Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu derste gerçekleşen eşleşmelerden biridir? Bir öğretmen dersinin son on dakikasında anlattığı konuyla ilgili soru cevap etkinliği yapmak üzere öğrencilerini ikişerli gruplara ayırmaktadır. Öğrencilerini birbiriyle eşleştirmek için de farklı bir yöntem uygulamaktadır. Öğretmen uyguladığı yöntemde sıfır on arasında, sıfır ve on dahil değil, aklından bir sayı tutar ve öğrencilerinden bu sayıyı tahmin etmelerini ister. Öğrencilerden hiçbiri bu sayıyı bulamaz ise tuttuğu sayıya en yakın tahmini yapan iki öğrenci birbiriyle eşleşir. Öğretmen bir sonraki eşleşme için yeni bir sayı tutar ve bu sayı daha önce tuttuğu sayılardan biri olabilir. Öğrencilerden biri sayıyı direkt bulursa o öğrenci diğer tahminleri beklemeden seçilir ve eşleşeceği rakibi için öğretmen yeni bir sayı tutar. Sona kalan iki öğrenci otomatik olarak eşleşir. Öğretmenin bu yöntem ile eşleşme yaptığı bir derste aklından tuttuğu sayılar üç, altı, yedi, yedidir. Öğrencilerin tahminleri ise şu şekildedir. Bu durumda hangisi bu derste gerçekleşen eşleşmelerden biridir şeklinde bir sorumuz vardır. A şıkkına baktığımızda Hayrun Nisa ile Melisa demektedir. Hayrun Nisa dördü, Melisa ise beşi, dokuzu, beşi ve ikiyi söylemiştir. Burada en yakın olma durumlarının olamayacağını görmekteyiz. Hayrun Nisa zaten bir tane tercih yapmıştır. Zeynep ile Hatice'ye baktığımızda Zeynep sekiz ve beşi, Hatice'ye baktığımızda ise Hatice yedi, üç ve yediyi tahmin etmiş olacaktır. Bu durumda Zeynep'ten dolayı uygun olmayan bir durumun olduğunu görmekteyiz. B şıkkını da eleriz. Hatice ile Furkan'a bakacak olursak Hatice'nin yedi, üç ve yediyi, Furkan'a baktığımızda ise bir, bir, altı ve dokuzu tutmuş olduğunu söylemekteyiz. Burada Hatice ile Furkan'ın birbiriyle eşleşme ihtimaline baktığımızda özellikle yedileri tutmuş olmalarından ve altıyı tutmuş olmalarından eşleşme ihtimali vardır. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin bir tahmini farklı olsaydı öğretmenin tuttuğu üç sayı ile tüm öğrencilerin eşleşmesi yapılabilirdi? Sema'ya baktığımızda sadece altı ve sekizi tuttuğunu, Hatice'ye baktığımızda ise yedi, üç ve yediyi tutmuş olduğunu görmekteyiz. Burada yedi, üç ve yediyi tutmuş, eğer altıyı da tutmuş olsaydı tüm öğrencilerinki bilinebilirdi. Zeynep'e bakmış olduğumuzda sadece sekiz ve beşi tutmuş olduğunu, Furkan'a bakmış olduğumuzda ise bir, bir, altı, dokuzu tutmuş olduğunu, Furkan'ınkilerin yeterli olmadığını görmekteyiz. Doğru cevabımız B şıkkı olur.
Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi bu sıralamaya uygun şekilde yazılmış bir kaynakça örneğidir? Bir eser, araştırma ya da incelemede yararlanılan bilgilerin kaynağı olan kitapların o çalışmanın sonunda gösterildiği listeye kaynakça denir. Kaynakçada yer verilen kitabın künye bilgilerinin belli bir yazılma sırası bulunur. Bu sırayla ilgili bilinenler şunlardır. Kitabın basım yeri başta ya da sonda yer almamaktadır. Yazarın adı, soyadı ve kitabın adından hemen sonra kitabın basıldığı yayın evi yazılmalıdır. Yani isim, soyisim, kitabın adı ve yayın evi şeklinde olmak durumundadır. Kitabın basım yılı basım yerinden sonra yazılmaktadır. Burada baktığımızda A şıkkından incelemeye başlayacak olursak Savaşçı Doğan Cüceloğlu sırasıyla gitmiştir. A şıkkını eleriz. Öncelikle yazarın adı soyadı olmalı. B şıkkını da bu durumda elemek durumundayız. Yine C şıkkına baktığımızda yazarın adı soyadı, hemen arkasından kitabın adı, arkasından yayın evinin geldiğini görmekteyiz. Kitabın basım yılı basım yerinden sonra yazılmalıdır. Evet, basım yılı basım yerinden sonra yazılmıştır. Doğal olarak C şıkkı bu duruma uygun olacaktır. D şıkkında da yazar sıralaması uygun değildir. O yüzden doğru cevap C şıkkı olur. Aşağıdaki görsellerden hangisi farklı bir duygusal zeka özelliğini işaret eder? Aşağıda duygusal zekanın beş temel özelliği açıklandığı bir görsel verilmiştir. Özbilinç, duygusal zekanın temelidir. Kişinin iç dünyasının farkında olması, öz değerlendirme yapabilmesidir. Duyguları ifade edebilme, duyguları, davranışları ve dürtüleri yönetebilmeyi, tutarlı davranabilmeyi ifade eder. Motivasyon, kendini harekete geçirebilme gücüdür. Başarma dürtüsünü ve girişimcilik özelliğini içerir. Empati, olaylara karşısındaki kişinin gözünden bakabilmeyi, onun duygularını anlamayı, kendini karşısındaki kişinin yerine koymayı ifade eder. Sosyal beceriler, dış dünyayla olan ilişkileri yönetebilme gücüdür. İlişkilerde etkili olmayı ve çatışmaları yönetebilmeyi ifade eder. Şıklara baktığımızda A şıkkında karşıdakinin penceresinden olaya bakmayı, yine B şıkkında empati yapabilmeyi, yine C şıkkında empati yapabilmeyi anlatmaktadır. Fakat D şıkkına bakmış olduğumuzda burada motivasyonun olduğunu görmekteyiz. Kendisini görmek istediği yerde almış olduğu bir ödülü gösteriyor. Cevabımız D şıkkı olur. Buna göre Hayrünnisa'nın duygusal zeka özellikleri tablosu aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Aşağıda duygusal zekanın beş temel özelliğinin açıklandığı bir görsel verilmiştir. Bir sekizinci sınıf öğrencisi olan Hayrünnisa'nın duygusal zeka özelliklerine ilişkin bazı davranış ve tutumları şöyledir. Liselere giriş sınavına hazırlanan Hayrünnisa doktor olmak istemektedir ve bunun için hedeflemiş olduğu fen lisesini kazanmak adına çok çalışması gerektiğinin bilincinde olup çalışma saatlerini ve temposunu buna göre ayarlamaktadır. Burada kendisinin durumunu bilmektedir. Yani bu bize öz bilinçte olduğunu göstermektedir. Çünkü öz değerlendirme yapar, iç dünyasının farkında olma durumudur.
Yoğun bir sınava hazırlık süreci yaşayan Hayrünnisa bazı sınav sonuçlarından sonra kaygılanmakta ve strese girmektedir. Bu durumu kimseyle paylaşmak istemeyen Hayrünnisa'nın yaşadığı stres motivasyonunu düşürmesine, derslere tam olarak odaklanmamasına neden olabilmektedir. Bu durumsa duygularını ifade edemediğini göstermekte olacaktır. İfadede zorlanır. Çünkü davranışları, dürtüleri yönetebilmeyi, tutarlı davranabilmeyi ifade etmiş olur. Hayrünnisa'nın çevresindeki arkadaşları yapılacak herhangi bir işte niçin, nasıl sorularını sorarken o ise neden olmasın diyerek her zaman başarabileceğinin inancını taşımakta ve buna göre hareket edebilmektedir. Yani bu durumda kendisinin motivasyonunun aslında güçlü olmuş olduğunu görmekteyiz. Okuldaki yazılı notları ve deneme sınavı puanları oldukça yüksek olan Hayrünnisa, aynı sınıfta aynı dersleri gören arkadaşlarından bazılarının düşük puanlar almasına bir türlü anlam verememekte ve onları içten içe gerektiği kadar çalışmadıkları düşüncesiyle suçlamaktadır. Yani kendisini onların yerine koyamadığı için empati yapamamaktadır. Hayrünnisa okuldaki grup çalışmalarında ya da arkadaşlarıyla yapacakları toplu faaliyetlerde öncü konumunda olup fikirlerini gruba benimsetebilmektedir. İkna kabiliyetini kullanarak gruba liderlik edebilmekte ve grup içi olası iletişim problemlerine çözüm bulabilmektedir. Bu durumda kendisinin sosyal becerilerinin de iyi olmuş olduğunu görmekteyiz. Ve buradaki durumu şekillendiren A şıkkı olduğu için doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıda bir bölümü verilen metinlerden hangisi bu afişteki gezi turuna katılmış bir kişiye ait olabilir? Antalya gezisi yirmi bir yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir, üç gün iki gece. Düden ve Kurşunlu Şelalesi, Akvaryum ve Dune Park. Yine burada Göynük'ün gezileceğini, sonrasında arkasından Bilimpos ve Gelidonya Fuarı'na gidileceğini görmekteyiz. Tekne turları, beş yıldızlı otelde konaklama, hareket yerinin Cumhuriyet Meydanı ve hareket saatinin sekiz buçuk olduğunu, her şey dahil de yüz elli T L olduğunu gösteren bir görsel vardır. Şıklara baktığımızda Nisan ayında katıldığım gezi turunun ilk gününde Antalya'nın ünlü şelalelerini gördüm. İkisinin de birbirinden güzel manzarası vardı. Daha sonra yirmi üç Nisan günü etkinlikleri kapsamında çocuklar için akvaryum ve Dino Park'ı gezip çocuklu ailelerin mutlu tablolarını gördüm. Hatta birkaç kere de fotoğraf çektim. Sonrasında ilk günün yorgunluğu ile turun anlaştığı beş yıldızlı otelde konakladım. yirmi üç Nisan'da burada üç gün iki gece şeklinde yola çıkılacağı için bu bilgi doğru olmayacaktır. Cumhuriyet Meydanı'nda geziye katılacaklar ile birlikte heyecanlı bir şekilde bekliyordum. İlk defa anne ve babam olmadan bir geziye katılacaktım. Bayramda dedemlerden aldığım yüzer T L'yi bu gezi için saklamıştım. Evet, bu durumda uygun olacaktır. Bu gezi turunda en çok ikinci gün gittiğimiz akvaryum ve Dino Park'ta eğlendim bilgisi doğru olacaktır. Ailemle katıldığım bu geziden oldukça keyif aldım. Burası bir aile gezisi değildir.
Antalya gezimizin ikinci gününde Göynük Kanyonu'nun maceralı bir o kadar da yorucu su altı ve su üstü parkurlarından sonra otele dönüp deliksiz bir uyku uyumuşuz. Sonraki gün de Olimpos'un dingin sularında yüzüp gün batımını izleyerek harika bir gün geçirdik. Otelimize döndüğümüzde bizi karşılayan her şey dahil leziz yemeklerimizle de karnımızı güzelce doyurduk. Gezinin son günü zorlu bir yolculuk olan Gelidonya Feneri'ne rahatça çıkabilmek için iyi bir istirahat yapalım diye erkenden uyuduk. Burada üç gün iki gece olacağını göstermekteydi. Doğal olarak D şıkkı da uygun değildir. Cevabımız B şıkkı olacaktır.